Arkadaşlar herkese merhabalar. Bayon videosu isteyenler için özellikle bunu çekmek istedim. Böyle alelacele oluyor bazı şeyler ama böyle şeyler daha güzel oluyor bence. Bizim aracımız bu renk, ateş kırmızısı dediğimiz, yani çok açık bir renk değil, açık bir kırmızı renginde değil, daha doğrusu tonunda değil. Yani bizim Bayon'umuz bu. 2022 model elit paket şeklinde geçen bir paketimiz, aracımız. Kış lastiklerini taktırdım geçen de. İşte bizim geçen sene aldığımız mevsim kıştı. Kış olunca da yani Şubat falandı böyle. O yüzden ben de dedim ki belki yurt dışına da giderim falan. Hani alayım bulunsun dedim. Laufen marka almıştık o zaman. Yani çok böyle marka takıntısı olan biri değilim ama yani lastiklerin kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani marka anlamında falan. Bence gayet iyi. Bir sorun yok. Burada işte şeyi taktırmıştık. Basamak vardı bunun. Aynı şekilde. Yani arkadan görünüş de bu şekilde zaten. Bayonlar artık ezbere biliyor herkes. Yani ben aracımı beğeniyorum. Mutluyum, memnunum. Bir sorun görmüyorum araçta herhangi bir şekilde. Araç şu an biraz pis olabilir. Normal, malum kış ayları. Yani ne kadar yıkasam da bir yağmur, bir çamur. Bir de bizim yaşadığımız yer Lüleburgaz'ın biraz böyle yeni yapılan bölgelerinden biri. Yani yeni yeni yerleşim alanı diyebilirim. Yani şurada 6-7 senelik bir mevzusu var. O yüzden hala bitmedi. Bakın toprak, yani yollar bazen böyle asfaltta değil de tam işte çakıl makıl. Kışın ister istemez daha tozlu ve daha çamurlu olabiliyor. Yazın daha çok toz oluyor ama kışın bunun önüne yağmur falan yağdığı zaman daha da farklı şeyler geçebiliyor. Yani bulunduğumuz yer böyle. Araç bu şekilde. Yani ben dediğim gibi bizim aracımızdan memnunum. Eşim kullanıyor zaten çoğunlukla. Ben de tabi arada kullanıyorum ama zaten videoları çekiyorum, o yüzden biliyorsunuz. Yani camlarımız filmli. Arka ton biraz daha koyu renk. Ön taraf, yani numara olarak düşünürsek herhalde burası 3 ise burası 2'dir. Yani koyuluk bakımından. Şöyle hatta bakın etiket bile duruyor yani araçta daha. Bu antende. Shark anten dediğimiz, yani köpek balığı işte sırtı diye geçen anten duruyor. Yani araç bu şekilde arkadaşlar. Bu zamana kadar çok şükür bir şey görmedik araçtan. Şöyle biraz içine de bakalım. Evet bakın dediğim gibi biraz pis olabilir. Yani pis dediğim işte ayakları bastığımız yerler. Yoksa her hafta temizliyorum aracı. Şöyle bir geçelim. Bismillah. Evet. Yani Bayon bu şekilde. Hayalet ekran zaten.
Şimdi kemeri takmadım diye en başta böyle ötüyor zaten. Normal. Şimdi devir kısmı, bakın çalışırken devir illaki zaten böyle 1500 devirlerde falan çalışıyor araç. Bu da normal. Yazın bu devir düşmesi biraz daha çabuk gerçekleşebiliyor ama motor soğuk ve hava derecesi tabii soğuk olduğu zaman bunun biraz daha böyle uzun sürüyor motorun ısınması. Şimdi ben aracı alırken bana dediler ki, gerçi bunu her araçta yapın diyorlar. Hani sadece onların demesiyle değil ama biraz böyle bekleyin, devir düşsün, bir motor kendine şöyle bir alışsın gelsin, kendine gelsin yani işte. Hani böyle 1000 devirin altına bir insin şeklinde. Zaten motorun sesinden bunu anlayabiliyorsunuz. Hemen devirde düşüyor falan. Yani o yüzden sıkıntı olmuyor pek. Bence olumlu bir şey ama tabii acil durumlarda da bazen yapacak bir şey olmuyor. Bakın mesela şimdi şu an düşüyor. Yani bu şekilde kullanmanın ve yola çıkmanın motor ömrünü, şanzıman ömrünü uzattığı söyleniyor. Ben de katılıyorum açıkçası. Bu konulara biraz bazen böyle dikkat etmek lazım. En kötü ihtimalle hani her zaman olmasa da bazen dikkat edelim diyorum. Yani Bayon'un içi bu şekilde. Bazıları memnun araçtan, bazıları değil. Bazıları teneke diyor. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Teneke mi? Ben malzeme kalitesinin kötü olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani dış malzemesinden tutun iç malzemesine kadar. Tamam. Evet, şöyle baktığınız zaman sert plastik. Doğru. Ama bu sert plastik olması demek bu işçiliğin kötü yapıldığı anlamına gelmez. Yani trim sesi duymadığınız bir araçta veya çok az duyduğunuz bir araç bence kaliteli bir araçtır. Biz bu araçta trim sesi çok duymadık. Yani ben aklıma gelmiyor öyle sunroof'tan trim sesi gelsin ya da işte bu medyanın olduğu kısımda işte müzik oynattığımız ya da işte aramaları gerçekleştirdiğimiz veya diğer şey, haritaları, navigasyona baktığımız yerde bir trim sesi vesaire ben hiç duymuyorum, görmüyorum da yani kulağıma gelen bir şey yok. Dokunduğunuz yerlerde elinize gelen bir parça yok, gevşeklik yok. Tamam, her şey dört dörtlük değil zaten ama bence yeterli seviyede de diyebilirim. Bilmiyorum, pek de teneke olduğunu düşünmüyorum aracın. Onu da söyleyeyim. Yani klima sistemi güzel. Baktığınız zaman çalışıyor canavar gibi. Ses sistemi öyle çok hani tamam diyeceksiniz ki bir marka yazmıyor üzerinde falan ama ya bence çok yeterli bir ses sistemi var. Öyle düşündükten sonra yani yolda sizin bir araçtan bulabileceğiniz şeylerin bence %80'ini falan veriyor. Ha, koltuk ısıtmadır, işte soğutmadır ya da ne bileyim işte elektrikli koltuktur vesaire yok. Onları yapacak bir şeyimiz yok. Yani bu paket sonuçta parasına göre her şey. Evet, 600 bin lira verip bazı şeyleri beklemek insan hani şey geliyor böyle hani illa olsun istiyorsunuz ama ülkede artık 600 bin liraya alınacak yani sıfır araç olsun, ikinci araç olsun ya dolu bir araç da kalmadı ki. Yani bu fiyatlarla nereye kadar dolu bir araç alabilirsiniz ya da ne kadar full bir araç alabilirsiniz? 2022 model olup da yani bunu söylüyorum arkadaşlar, yanlış olmasın.
Bence Bayon Elite paketiyle güzel şeyler sunuyor bence, yani kötü değil. Dediğim gibi şurada mesela bu şerit takip, yani şu butonlardan bakın şurada hız şey var. Hız sabitleyici var. Baktığınız zaman cruise kontrol dediğimiz. Yani adaptifi yok sadece. Yani öndeki araca göre hareket etmiyor. O ayrı bir konu. Ama cruise kontrolü falan var. Hemen burada artı eksi tuşlarıyla direkt hızınızı arttırıp yine araca komut verebiliyorsunuz. Yani bence çok güzel. Ses açma tuşları falan burada. Yani her şey bence pratik, yani kötü değil. Her şey 10 numara. Yani yeterli bence bir araç. Bence kötü değil. Dediğim gibi ben araçtan çok memnunum. Evet, daha iyi şeyler olabilir ama üstüne artık biraz daha katkı sağla, yani para koyarak ne bileyim ses yalıtımını biraz daha arttırabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ya da ekstra farklı özellikler istiyorsanız artık biraz daha tabii tabiri caizse pamuk eller cebe oluyor. O da parasız olmuyor yani, yapacak bir şey yok, her şey durumuna göre. Kimisi yapabilir, kimisi yapamaz. Ama bu devirde bence alınabilecek araçlardan biri. Yani bizde dediğim gibi opsiyon olarak mesela bazılarında gördüm. Şu bakın, yani kumaş, mesela bu kumaş gelen koltuklar baktığınız zaman kimilerinde elit pakette mesela deri koltuk yaptıranlar olmuş. Tabii bunu herhalde bayiyle konuşup ona göre yaptırıyorlar. Yani kalkıp da bunu her araçta görmedim ben. Değil mi? Avrupa'daki araçlarda bakın şimdi şurada aynada dikkat ederseniz sol tarafta bir kör nokta bölümü var, böyle ayırmışlar orayı. Avrupa'daki araçlarda mesela kör noktayı da koyuyorlar bazı dolu paketlere. Ama bizim ülkemizde mesela en dolusunu almama rağmen bu kör nokta yok. Kör nokta uyarısı yok. Yani sinyal verip de geçeceğiniz zaman sizi uyaran bir sistem yok. Arkadan araç geliyor, dikkatli ol diye. 1.0 motor dediğimiz 3 silindirli olanlarında da bu özellikler yok arkadaşlar. Ben şimdi onu bayide gördüm, 3 silindirli olanı. Yani tabii test aracı vesaire gibi böyle bazen kullandırtıyorlar. Sunroof yok, hayalet ekran yok. Avrupa'dakilerde var. Onlarda her şeyi alabiliyorsunuz. Fabrikadan hemen çıkıp geliyor size. Ama burada maalesef ne varsa onu alıyoruz. Yapacak bir şey yok maalesef. Yani Bayon bu şekilde. Dediğim gibi ben kötü olduğunu düşünmüyorum aracın ya. Aynalar vesaire her şey yeterli olduğunu düşünüyorum. Temizlemesi kolay. Çok böyle aşırı büyük bir araç değil. Çok küçük bir araç da değil. Arkada yine oturanlar oturabiliyor. Sorun yok. Yani ayna şu şekilde bakın. Bence her şey güzel yani. Kötü bir şey yok. Hiç bu zamana kadar Allah'a çok şükür hiç bir arıza lambası yanmadı, bir ışık vermedi, bir şey yapmadı. Dediğim gibi ben bir önceki videolar söyleyeyim, bir lastik burada patlattık. O da dediğim gibi yaşadığımız bölgede hep inşaatlar var. O yüzden böyle. Yani vites kısmı şu şekilde bakın.
Yani topuz falan çok kalitesiz malzemeler veya görüntü olarak da kötü bir şey görmüyorum ben. Her şey güzel. Şu Shift Lock Release dediğimiz bir tuş. Bu kaza anında falan araba kendini kilitleme durumunda buna bastığınız zaman mesela N'ye almak için, yani boşa almak için kullanılan bir tuşmuş. Bunu ben internette falan biraz araştırdım. Atıyorum park halinde kaldı araç veya drive'da kaldı. N'ye almanız gerekiyor. Atıyorum aracı çekeceksiniz vesaire. O zaman Shift Release'e bastığınız zaman komple aracı drive modundan veya diğer modlardan çıkarıp boşa alıyor. Bu da böyle öyle bir bildiğim bir not olarak düşelim. Yani bu böyle olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İzleyenlere ayrıca teşekkür ederim ama yani biraz kusura bakmayın da yani biraz abone olalım ya. Güzel izlediğiniz için abone olmayı çok görmeyin. Böyle kendimizce videolar çekiyorum işte. Ne bileyim günlük yaşantımdan olsun. Araçları seviyorum. Kullandığım araçları çekmeye çalışıyorum. Yorumlarınıza cevap yazmaya çalışıyorum ki bayağı yoruma cevap yazdığımı düşünüyorum. Hiç boş geçmiyorum çoğunlukla. Hani böyle güzel yorumları özellikle. Kolay kolay yorum da silmedim bu zamana kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Görüşmek üzere tekrardan.